Merhaba canlar, ben Tansel Hoca. Evet arkadaşlar, güzel bir sorumuz var. Zor da bir soru. Dinleyelim lütfen. Aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle İran'da oluşan otorite boşluğundan yararlanarak Fransa'nın arabuluculuğu ile Rusya ile ittifak yapılmıştır? Arkadaşlar bin yedi yüzlü yılların başında İran'da oluşan Şah'ın ölmesi sonucundaki boşluk çok iyi değerlendirilmiş. Bir tarafı Rusya tarafından, güney tarafı ise Osmanlı tarafından ilhak edilen İran'da Rusya ve Osmanlı Devleti karşı karşıya gelmiş. Ve tam savaşacakken Fransa'nın arabuluculuğu ile bir ittifak imzalanmıştır. Bu ittifakın adı bin yedi yüz yirmi dört İstanbul İttifakı'dır. Ahmet Paşa Antlaşması, ikinci Kasr-ı Şirin ve bin yedi yüz pardon, bin yedi yüz İstanbul Antlaşması ve Prut Antlaşması değil arkadaşlar. Bakın iki tane İstanbul Antlaşması var şıklarda. Bu yüzden de bazı antlaşmaların veya ittifakların e, yılları bilinmesi gerekiyor arkadaşlar. Lütfen kaydetmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.